Basit sevmek lazım. Basitçe de yaşamak. Basit deyince önemsiz gibi geliyor değil mi? Hiç de öyle olmadığını birçok kayıptan sonra öğreniyor insan. Yaş ilerledikçe geçen ömre bakınca bir arpa boyu yol kat etmediğini görünce anlıyor ne yazık ki. O zaman da ahlar, vahlar bir işe yaramıyor. Hep buhranlar hayatımızın içinde. Oraya buraya yetişme telaşı içinde insan sevmeyi unutuyor. Dünyada ne oluyor farkında değiliz. Ta ki biri gelip bizim canımızı yakana kadar. Ta ki bizim kaybımız olana kadar. Erkek kadın ilişkilerine saplanmış kalmış bir dünyada değer yargısının etiketle ölçüldüğü, çatal bıçak kullanma bilgisinin ahlak sayıldığı bir toplumun aynasından bakınca basit yaşamak daha da önem kazanıyor. Bir kitabı okurken uyuyakalmanın huzuru, az ama öz eşyanın gerçekliği, o elli kuruşluk kahvehane çaylarının muhabbeti, martılarla paylaşılan simitin tadı, rüzgarın getirdiği komşu teyzenin gözleme kokusu, bahçede düştüğü için dizi kanayan küçük kızın ağlaması gibi basit ama içten yaşamak lazım. Basit ama ruha dokunan, ruhu güzelleştiren ne varsa öyle basit yaşamak lazım. Hele ki basit sevmek. Birine seni seviyorum demek için pahalı bir restoran mı kollamak gerekiyor? Ya da pahalı bir saat mi hediye etmek gerekiyor? Güneşin yüzünüze vurduğu bir simit, bir çay eşliğinde tahta sert bir taburede çömelmişken söylenemez mi? O anın kıymetini bilen ömür boyu sevdiğinin kıymetini bilmez mi? Gözleri kapalı olsa bile ömür boyu yüzünü görecek kadar basit sevmek. Ne güzel anlatır Nazım Hikmet'in şiiri. Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp, banıp yer gibi. Geceleri ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Ötesi yok işte, küçük bir çocuk gibi. Basit sevmek ve basitçe yaşamak lazım. Tüm maddi şeylerden sıyrılıp aşka etiket vurmadan sadece sevmek. Kitap okur gibi, kağıttan gemiler yapıp hayallerini yüzdürür gibi, sıradaki şarkı bana gelsin deyip tebessümlere sığmayan mutluluk gibi, ekmek gibi, rüzgar gibi, su gibi, hava gibi, avuçları fesleğen kokulu bir yari sevmek lazım. Elleri haramlara değen değil, çiçeklere değen bir yari.
Abarttığımı düşünüyorsanız sevdiğime verin. Seviyor bu adam deyin. Fesleğen kokulu bir sevdaya tutulmuş, ne görse ne dese ona yoruyor deyin. Hoş görün. Bir gün siz de bir çiçeği severseniz beni anlayabilirsiniz. Bir gün birisi de sizin için dünyanın en önemli imtihanı olursa beni anlarsınız. Benim fesleğen kokulum gitti. İnşallah sizinki gitmez demeyeceğim. Bana kızmayın ama Hakk'a götüren her acı, geçen her saniye tatlıdır. Bunu unutmayın. Ondan dolayı hayırlısı diyeceğim. Kokusu yüreğimde, içten eyvallahlar çekiyorum gittiği günden beri. Artık dokunmasam da olur. Sevmek bir çocuk gibi, kımıl kımıl. Süs yok, gösteriş yok. Her yer sevgili, her yer onun kokusu, her yer samimiyet, doğallık ve çocuksu. Maalesef böyle bir devirde dünyanın en karışık şeylerinden biridir çok basit yaşamak. Ama en değerlisi belki de sırların, dostlar gidin ve sadece sevin. Basitçe, ilkokuldaki fişler gibi basitçe, hece hece anlatın sevdanızı. Çünkü bize basitçe sevmek lazım. Bir çiçeği koklar gibi sevmek lazım.